Unibos'u nasıl yenmeli biliyorum. Şu an Unibos'uyla yapmıyorum, şey boss'u. Bununla yapacağım. Böyle Wasabi Power nasıl olmalı? Böyle 100 kere dokunacaksınız böyle. Ortasında bekleyip 100 kere dokunacaksınız. Böyle mesela. Böyle bitti. Alacaksınız Unibos'u, öyle alacaksınız. Bir de Hyper Charge'la deneyelim. Dur, boss gelsin. Yani öyle oluyor işte. Bakın. Böyle bin kere yapa yapa. Tam ortasında olacaksınız. Onun tam ortası. Öyle olacak. Bu hareket ettiği için diye bu boss. Onda öyle olmuyor, öyle için. Böyle ama Unibos'ta onu hareket ettirmek zor yani böyle. Böyle. Öyle. İşte o şekilde onu alabilirsiniz arkadaşlar.